Amerika'nın tek kutuplu dönemi sona mı erdi? Neden İran ve Rusya gibi yükselen güçler şimdi her zamankinden daha yakın? Bu ülkelerin ittifakı dünya siyasi ve ekonomik haritasını değiştirebilir mi? Amerika, İran ve Rusya'yı izole etmeye çalışırken bu iki ülke ilişkilerini her zamankinden daha fazla güçlendirdi. Bu işbirliği sadece siyaset ve güvenlikle sınırlı değil, aynı zamanda ekonomi, enerji, ticaret ve hatta savunma teknolojilerini de kapsıyor. İran ve Rusya'nın işbirliği sadece bölgesel bir mesele değil, aynı zamanda dünyada daha büyük bir değişimin parçası. Çin, Hindistan, Brezilya ve diğer yükselen güçler de Batı'ya bağımlılığı azaltmaya çalışıyor. Dolar artık dünyanın tek ticari para birimi değil. Yaptırımlar eski etkisini kaybetti ve hatta Amerika'nın geleneksel müttefikleri bile Washington'dan daha fazla bağımsız olmaya çalışıyor. Asıl soru ise şu: İran ve Rusya gibi bağımsız güçlerin ittifakı dünyanın geleceğini değiştirebilir mi? Dünya Amerika'nın tek taraflı egemenliğinden kurtuluyor mu? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yeni bir dünya düzeni mi şekilleniyor? Görüşleriniz bizim için önemli. Lütfen bizimle paylaşınız.